Musa Köse. Muharrem Köse.
Muharrem Köse'den damat beye bir çeyrek takıyorlar. Teşekkür ediyoruz. Muharrem, Muharrem Erbaş'tan yirmi milyon lira takıyorlar.
Muharrem Erbaş. Küse de küse.
Teşekkür ederiz kendilerine.
Musa, Musa Köse'den.
Musa Köse'den damat beye bir çeyrek takıyorlar. Teşekkür ederiz kendilerine.
Gülseren Demirbaş.
Gülseren
Bir dakika, yenge bir dakika dur. Yenge. Ahmet Yesevi Mahallesi Muhtarı Muzaffer Türk Yılmaz'dan. Ahmet Yesevi Mahallesi
Ahmet Yesevi Mahalle Muhtarı Muzaffer Bey'den
Muzaffer Türk Yılmaz'dan
elli milyon lira.
altın altın.
Pardon, bir çeyrek takıyorlar. Bir çeyrek takıyorlar. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Gülseren Demirbaş.
Gülseren Demirbaş'tan damat beye bir çeyrek takıyorlar.
Yeni yeni mezun olan hakimimiz.
Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Yeni mezun olan
Yeni mezun bir hakim var aramızda. Gülsüm Demirbaş'tan damat beye bir çeyrek takıyorlar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olsunlar.
Aydın Köse'de.
Aydın Köse'de yüz milyon lira gelin hanımı, yüz milyon lira da damat beye takıyorlar. Teşekkür ederiz kendilerine. Sağ olsunlar.
He? Rıza Köse, Rıza Köse.
Ben de bu ara herkese fotoğraf çekindim ha.
Rıza Köse Bey'den yirmi milyon lira damat beye teşekkür ediyoruz.
Her düğünde kibra diyorum.
İbrahim Abbas Köse'den damat beye elli milyon lira. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Damadın kız kardeşinden damada bir çeyrek takıyor. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Baba, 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 şuraya geçesin çekelim.
Aydın Köse'nin babası Garip Köse'den bir altın takıyorlar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olsunlar.
Evet, çekiyorum.
Rasim Köse'den bir altın.
Rasim Köse'den Çulpara'dan bir altın.
Metin Baş.
Metin Baş'tan bir altın.
Hamdi. Hamdi Baş.
Hamdi Baş'tan bir altın. Rıza Köse'den bir altın.
Duvan Köse.
Duvan Köse'den bir altın. Sağ olsunlar bunlar Çulpara'dan, köyden göndermişler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet sayın misafirler, takı takmak isteyen varsa bir iki dakika daha bekleyeceğiz.
Gülşah, Gülşah, Gülşah gel. Resim çekelim gel. Gülşah şuradan bir.